İki takım da oyun alanına geliyorlar. İşte Beşiktaşlı futbolcular ve teknik ekip oyun alanına gelirken ekranlarınıza yansıdı ve gurbetçi Beşiktaşlılar siyah beyaz formalarıyla, arada başka başka takımlarımızın da formaları hiç kuşkusuz olacak. Çünkü orada biraz daha farklı bir hava var. Gurbetçilerimizin stadın da hemen hemen dolacağını umduğumuzu bir kez daha söyleyelim. Ve işte bu panla Beşiktaş takımının 11'ini izleme şansına sahip oluyoruz. Maçın hakemi Markus Samater. Her iki kaptanla şimdi iki takım da birbirlerine tabii ki başarılar diledikten sonra iki kaptanla top ve kale seçimi için para atışı yapacaklar. Cem Şekerlioğlu'nun 1 Temmuz'da göreve başladığını hatırlatalım. Senin de biraz önce belirttiğin gibi onlar da biraz Pölten takımı, St. Pölten takımı da finansal olarak küçülmeye gitmek düşüncesiyle yeni bir oluşum getirdikleri için onların da geçen sezondan ama Avrupa takımlarının tamamını, hele hele Avusturya disipliniyle Alman disiplini birbirine benzer. Geçen sezondan devam eden bir sistemin olacağını göreceğiz. Ama bizi asıl ilgilendiren taraf Beşiktaş'ın nasıl bir sistemle olacağı ve yeni transferlerinin nasıl bir değişikliğe sebep olacağı. Beşiktaş taraftarı da müthiş ümitli, müthiş bir başkanın da Lizbon çıkarması sonrasında işte Orkun haberi belki bu maçın bitiş düdüğüne kadar gelebilir sevgili izleyiciler. Her ne kadar güneşli bir Avusturya günüyse de o arkadaki kara bulutlar <laughs> birazdan her şeyin olabileceğini.
Stadyuma doğru geliyor gibi gözüküyor Melih Gümüşbıçak.
Evet, ilk maç ve evet, hatta yağmur da indirdi.
Ve hatta yağmuru da görüyoruz. Ben galiba nazar değdirdim.
<laughs>
En başta hava güzel dedim ama bir taraftan da bir anda yağmur başladı. Orada da onu söylemek lazım izleyicilerimize.
Ama o yağmur henüz stadın üstüne gelmekte oluyor. Stadın yarısında yağmur var, yarısında yok ama birazdan tamamı o yağmurun altında, etkisi altında kalacak. Evet, bakalım ilk 45 dakika ekranın sağ bölümündeki kaleyi Beşiktaş koruyacak, öyle görünüyor. Markus Ameter ilk düdük için son hazırlıklarını yaptı. Karşılaşmaya ev sahibi Santra yapılıyor ve ilk düdük. Sezon hayırlı olsun bütün takımlarımız için ama Kara Kartal için şu anda Kara Kartal Pölten karşılaşmasına başlıyor. Türkiye'de de olsa, dünyanın neresinde olursa olsun benzer görüntülerle takımlarını desteklemeye başladılar bile. Uduokhai, Jurasek,
Şu anda NV Arena'da gerçekten adeta bir Beşiktaş'ı andıran, şu an Beşiktaş Tüpraş Stadyumunu andıran bir görüntü var. Kale arkasında gerçekten meşalelerle olağanüstü görüntüler var. Onu da söylemek lazım. Rafa Silva şimdi aradan verdi. Rafa Silva bıraktı. Mustafa Erhan yetişemiyor. Kaleci Knet topa sahip oluyor. Silva sol kanattan tehlikeli gelişen atak. Rafa Silva vuruyor. Top üstten avuta gidiyor. Joao Mario, Rafa Silva işbirliği. Rafa Silva sol kanatta topla buluşuyor. Ceza sahasına giriyor. İşte pozisyonun tekrarı ekranlarda. Rafa Silva çekti, vurdu ancak top üstten avuta gidiyor. Beşiktaş belki de en ciddi tehlikesini 8. dakikada yakalıyor St. Pölten karşısında.
Evet, ilk 8 dakika itibarıyla iki takım arasında tabii ki kalite farkı gözle görülür bir şekilde ekranlara da yansıyor. Sevgili seyircilerimiz de bunu kuşkusuz fark etmişlerdir.
Arroyo. Arroyo sağ kanatta topla buluştu. Rakibinin üzerine gidiyor. Keny Arroyo vuruyor. Top ciddi bir farkla avuta gidiyor.
Keny Arroyo da kendi vuruşundan pek memnun değil tabii ki. Ama sezonun henüz çok başı ve ilk hazırlık karşılaşmasında onun özgüveninin iyice gelişmesi için bu tip vuruşları bekleyeceğiz ondan.
Bu sezon çok daha fazla süre alacağı aşikar ki bu sezon içinde biraz onun planlaması yapıldı. Hem yönetim hem de teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer tarafından özel.
Olmuştu geçen sezon. Bakalım bu baskı bir sonuç getirecek mi ya da Beşiktaş'ın ön alan baskısını nasıl yaptığını göreceğiz. Şimdi kazanılan bir top var. Rafa Silva bıraktı, Hacı Ahmetoviç bırakıyor. Şimdi Mustafa, oysa ilk pozisyonda rakibinden iyi sıyrılmıştı. Sonrasında topun kontrolünü kaçırınca sonuçsuz kalan bir atak oldu. Hakeminin olmadığı, sadece oynayan futbolcular açısından bir moral motivasyon olabileceği ama bunun karşılığında yeniden bir düzene gitmek isteyen Beşiktaş'ın oyun düzeni oturtmasında önemli olan bir karşılaşmaya hazırlık, ilk hazırlık karşılaşması. Şimdi sol kanattan Carlson yerden bir orta ceza alanı içine doğru sert vuruş Stendera. Daha görüntüye böyle geliyor.
Oyun aklı.
Sevgili HT Spor izleyicileri, Beşiktaş'ın bundan sonra oynayacağı kısa sürede 8 gün içerisinde oynayacağı 3 karşılaşma daha var. Onlar da HT Spor ekranlarında olacak. Her geçen karşılaşma belki farklı farklı 11'ler, farklı farklı oyuncuları sahada izleyeceğiz.
Benson.
İşte
Uduokhai savunma arkasına sarkıttı Mustafa Erhan Hekimoğlu'nu. Mustafa Erhan Hekimoğlu ceza sahasına girdi. Joao Mario, Joao Mario, kaleci Christopher Knelt. Jurasek, Jurasek rakibinden çok iyi sıyrıldı. Jurasek çevirdi. Orada savunmada çok kritik bir müdahale. Gruplara yükselecek. Şimdi St. Pölten tehlikeli geliyor. Bir ara top. Ersin Destanoğlu açıldı ama topa sahip olamadı. Şimdi Carlson içeri kesti. Seken top. Ceza sahası dışından bir deneme. Orada savunmadan seken top taca gidiyor. Artık ilk yarının normal süresinin bitimine yaklaşık 8-9 dakika civarında kaldı.
Bu arada
Şimdi sert bir müdahale. Orada hakem de Markus Hameter geldi. Sarı kartını çıkarttı. Oldu maalesef sakatlığı nedeniyle. O da bugün şans bulabilir ve ilk yarının bitiş düdüğü çalıyor Markus Hameter tarafından.
Ve ikinci yarı maçın hakemi değişmeyen tek o herhalde. Hameter'in düdüğüyle başlıyor. Emirhan'ı stoper ikilisinde görüyoruz. Şimdi sol kanattan orta, kafa ve gol geliyor. Beşiktaş'ın bu sezon ilk golü Semih Kılıçsoy'dan geliyor. Kale sahası ön çizgisi üzerinde gerçekten ilk 45 dakikada o beklenen gol gelmedi ama ikinci yarının hemen başında 49. dakikanın son saniyelerinde o gol geliyor Semih Kılıçsoy'la. Can Keleş de yine kiralıktan dönen oyunculardan bir tanesi. Can Keleş arka direğe doğru orta, kafa ve bir gol daha geliyor. İkinci gol Salih'in golü. Salih Uçan. Beşiktaş ikinci yarıya gollerle başladı sevgili izleyiciler. 53. dakika.
8 dakika içinde de farkı ikiye çıkarttı Beşiktaş. Semih Kılıçsoy ve Salih Uçan'la. Şimdi tehlikeli bir atak. Sağ kanattan hızlı geliyor Beşiktaş. Tehlikeli bir pozisyon. Uzaklardan bir deneme, savunmadan sekti. Gedson Fernandes topla buluştu. Gedson, Emrecan. Emrecan kesti. Orada dokunamıyor kimse. Tayfur Bingöl'le hızlı çıkmaya çalışıyor şimdi siyah beyazlılar sağ kanattan. Tayfur Bingöl bindirdi sağ kanattan. Can Keleş topla buluştu. Can Keleş topu sol ayağına aldı. İçeri çevirdi. Demir Ege Tıknaz. Demir Ege vuruyor. Son anda savunmadan sekti top. Gedson Fernandes, Salih Uçan. Salih denedi uzaklardan. Savunmaya çarpan top köşe vuruşuna gidiyor.
Ata ikinci yarıda biraz daha gençlerin fırsat bulmasıyla bir pozisyon daha, son dokunuş Tayfur'dan geliyor. Can Terzi'nin de sol kanattan sert bir ortayla gönderdiği top. Şimdi bir hata, gol pozisyonu dışarıya. Salih. Salih Uçan.
Krasniqi'den bir top.
Hakem offside bayrağını kaldırmadı. Kasparek rakibinden sıyrılıyor. Ancak ardından galiba kalktı offside bayrağı. Çünkü orada bir duraksama gördük ama Beşiktaş artık belki de maçın son köşe vuruşunu kullanacak Can Keleş'le birlikte. Can Keleş paslaşarak kullandı. Gedson Fernandes ceza sahası dışında pasını verdi. Semih Kılıçsoy vuruyor, savunmadan sekiyor top. Beşiktaş 3. gole Semih Kılıçsoy'la yaklaştı ve maç sona eriyor. Beşiktaş Avusturya kampındaki ilk hazırlık maçında St. Pölten'i Semih Kılıçsoy'un ve Salih Uçan'ın kaydettiği gollerle 2-0 mağlup ediyor.